Yok kız.
Vallahi Allah'a çok şükür iyiyim, iyiyim. Diyalize gidiyorum burada. Her şey mükemmel, dört dörtlük. Ama ben Mersin'de çok güzel yerdeyim ben.
Hatay, Antakya'dan geliyorum, merkezden geliyorum. Allah'ım sizden razı olsun. Çok güzel bir organizasyon. Yani çok memnun oldum. Yani bütün her şeyimizi karşılıyorlar. He, dört dörtlük giyiminden, her şeyinden bakıyor. Ben buraya geldiğimden dolayı çok memnun kaldım. Biz bugün geldik ama yani durumlar acı. Biz Mersin Büyükşehir büyük abi olarak görüyoruz. Bizi şeyden getirdiler, Antakya'dan buraya kadar getirdiler. Ondan sonra her türlü barınma, yeme, içme. Diyorlar ki ne eksiğiniz var? İlaç mı? Doktor mu? Hepsini bize yani sunuyorlar. Daha ne isteyelim ya? Bize sıcak bir çorba yeterdi. Ama bize Allah'ım razı olsun 3 öğün 4 öğün yemek çıkıyor ya. Ya ben bilmiyorum. Duygulandım ya ben vallahi ağlayacaktım dedi. Ağlama ağlama dedi. Yani vallahi ben memnun kaldım. Allah'ım sizden razı olsun.
Gelme gelme.
Gelme.
Annesine götürecek.
Altın gönüllülere verin. Gönüllüler alabilir yani.
Gerisi 5 dakika gidelim. Tabii tabii. Tabii tabii.
Ailemin hepsi burada. Annem, babam, kardeşlerim çok.
Onun tekini yediler herhalde. Evet.
Kullanmıyor musunuz? Tamam. O zaman açık balık bir de şey diyeceğim. Sabun, şampuan ihtiyacınız var mı? Var, aldık aşağıdan. Tamam. İster misiniz tekrar?
Benim hayvanım.